Hatay İl Emniyet Müdürlüğü ile Toplumsal Huzur ve Güvenlik Gönüllüleri Derneği'nin ortaklaşa hazırladığı ve SODES tarafından desteklenen Bugünden Yarınlar İçin Mücadele adlı proje düzenlenen tören ile hayata geçti. Madde bağımlılığının zararları ve korunma yollarının anlatılmasını hedefleyen proje kapsamında başlatılan satranç turnuvası Hüseyin Özbuğday Anadolu Lisesi salonunda başladı. Gençlerin bağımlılık yapıcı maddelerin zararları hakkında bilinçlenmesi ve farkındalıklarının artması yönünde hazırlanan ve bir ay boyunca devam edecek olan proje dahilinde tiyatro, müzik ve satranç turnuvalarının tertip edileceği belirtildi.
Yani eğitimin temel amacı çocuklarımızı hayata hazırlamak. Belli programlar çerçevesinde.
Bugünden Yarınlar İçin Mücadele adlı projenin açılış töreninde konuşan Hatay İl Emniyet Müdür Yardımcısı İzzettin Emre, Emniyet Müdürlüğü olarak her türlü suçla mücadele etme yanı sıra suçun önlenmesinde de aktif bir biçimde çalışmalara devam ettiklerini dile getirdi. Hızlı bir değişim ve dönüşüm sürecinde geçen dünyamızda ülkelerin en büyük zenginliği ve güç kaynağının kuşkusuz yetişmekte olan gençler olduğunu ifade etti ve anne babalara çocuklarımıza sahip çıkalım. Unutmayalım ki eğer bizler çocuklarımıza sahip çıkmazsak birileri çıkıp bizlerin yerine sahip çıkar ve telafisi mümkün olmayan, geri dönüşü imkansız olan bir yola sürüklenebilirler uyarısında bulundu.
Bu kapsamda gençleri olumsuz etkilerden ve madde bağımlılığından uzak kalmalarını sağlamak maksadıyla Toplumsal Huzur ve Güvenlik Gönüllüleri Derneği ile ortaklaşa Antakya Belediye Başkanlığı, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün katkılarıyla Bugünden Yarınlar İçin Mücadele isimli sosyal sorumluluk projesi kapsa hazırlanarak SODES'e sunulmuş ve bu proje SODES tarafından incelenerek kabul edilmiştir.
Sosyal mücadele olarak suçluluk oranını düşürmek açısından satrancın seçilmesini çok yerinde bulduğunu belirten Antakya Belediyesi Başkan Yardımcısı Halil İbrahim Yelkaya da satrancın kişiyi hayata hazırlama yanı sıra düşünme ve zekasını geliştirme açısından çok önemli bir oyun olduğunun altını çizdi ve öğrencilere önemli nasihatler verdi.
Gençlik, ülkenin geleceği açısından ne kadar büyük önem taşıdığını bilmeyen yoktur. Tabii gençliğe yol göstermek, iyi bir eğitim almalarını sağlamak için de gerekli gayretlerin gösterilmesi gerekiyor. Ama kişiyi de hayata hazırlama, hayata karşı önlemler alma, önceden düşünme zekasını geliştirme açısından çok önemli bir oyun.
Yapılan konuşmalar ardından Hatay İl Emniyet Müdürlüğü ile Toplumsal Huzur ve Güvenlik Gönüllüleri Derneği'nin ortaklaşa hazırladığı SODES destekli Bugünden Yarınlar İçin Mücadele Projesi kapsamında düzenlenen satranç turnuvası başladı.